Herkese merhaba, Kalp Yarası analiz videoma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce dizimize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ayşe ve Hande arasında tartışma çıkacak. Hande asla Ferit'i bırakmayacak ve elde etmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Yaman ise Hande'yi asla bırakmayacak. Fakat Hande Ferit için kendine zarar verecektir ama Ferit hiçbir zaman Hande ile birlikte olmayacaktır. Hande tamamen Ferdi kaybedecektir. Bu arada zaman ilerledikçe Ayşe ve Ferit birbirlerine aşık olacaklar. Sahte olan evlilikleri gerçek bir evliliğe dönecektir. Bunun üzerine Hande bu yaşananları kaldıramayacak ve dedelliğe dönecektir. Ayşe'ye zarar vermek her türlü plan kuracaktır fakat Ferit hiçbir zaman Ayşe'yi yalnız bırakmayacak ve sürekli Ayşe'yi koruyacaktır. Ve birbirlerine daha yakın olacaklardır. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.